Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şey yapıyoruz. Neyse, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Slenderman işte Slenderman oynayacağız. Hemen başlayalım. Start. Reklamına. Evet, next. Hadi. Bu reklamlar kaldırılmazsa ben bu dünyayı yıkacağım. What the fuck, the fuck, the fuck, the fuck, the fuck. Bir tane buldum. Allah. Aldım. Geliyor yalnız. Orada, orada bak, orada, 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 orada. Orada, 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 orada. Arkadaşlar orada. Orada, orada. Bak orada yürüyor. Koş. Orada yürüyor. Du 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 du. Orada yürüyor. Orada yürüyor. Vallahi yürüyor. Kaç. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Koş şuraya. Burada kağıt var yine. 2 oldu şu an, 2. <gasps> Geliyor. Vallahi geliyor. Gördü arkadaşlar, gördü, geliyor. Vallahi. Dur. Koş. Geliyor.
Geliyor mu? Vallahi geliyor. Bas. Geliyor. Bas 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 bas. Bas gaza. Bas. Gitmiş. Oh. Burada da var kağıt. İyi. 3 tane oldu. Orada, orada. Arkadaşlar, orada gördüm. Geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor mu? Gelmiyor. Nerede? Kayboldu.
Neyse arkadaşlar. Bu oyun bitmiyor yani, çok zor bitiyor. Yani bitirmeye çalıştım. Kağıt bulmaya çalıştım. Kağıtlar çok zor bulunuyor. Yani o yüzden bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman bay bay.